Hikmet Projesi, Hikmet projemiz kapsamında bu ayki programımız Saat Kulemizin mimari açıdan incelenmesi. Doğal olarak ne yapacağız? Ölçümlerini yapacağız biraz. Taşlarına bakacağız. Hep beraber acaba bir de not edecek. Not için yapacağımız şey şu an bunun mimari açıdan ölçümleri. Önce gelin Saat Kulesi'ne bakalım. Yaklaş böyle. Kitabesini okuyacağız doğal olarak. Bu yapı hakkında biraz bilgi edinmemiz lazım. Kitabesi takip edin. Bir şehinşahın süreri himmeti, eyledi reyyanı mekkü milleti, Barekallah Hazreti Abdülhamit. Ne olmuş buraya? Kağıt. Hazreti Abdülhamit yaptırmış bu saat kulesini. Ee, ne zaman? Bakın bin üç yüz on üç, bin dokuz yüz bir yılına geliyor miladi olarak. Kullanılan taşa bakalım. Gel böyle yaklaş. Dokunabilirsiniz bu taşa. Bakın bu fosil tipi bir taş. İstiridye formlarını hissedebiliyor musunuz? Şöyle yaklaşın. Yaklaşın. Bak şuradaki. Bak bak şurada özellikle bak. Şuraya, şuraya odaklanır mısın? Bakın istiridye motifleri var burada. Bu bir. Bunlar fosil tipi taşlar. Bu taşın özelliği ee, Sarımsaklı'da bulunuyor bu. Yani Ayvalık'ın Sarımsaklı ilçesinde bulunan taşlardan. Şu, bakın şu, şu yapıya gel. Bu yapı aslında bir incelik. Ne demek o? Buradan bakın benim sırtımda bir küfe olduğunu düşünelim. Sırtımda bir küfe var. Ee, hiç o küfeyi bırakmadan buraya oturup maşrapayla ne yapabilirim? Suyumu alıp içebilirim. Aslında bu bir incelik. Bakalım sen yapabilecek misin? Deneyimle. Evet. Evet Ayşe yükünü hiç indirmeden maşrapayla su içebiliyormuş. İçebiliyor. Aslında bu bir incelik değil mi? Gelin şu desenlere bakacağız. Şimdi yaklaş böyle. Düz yapılmamış değil mi yani? Düz, hepsi tek silme değil. Bir kısmı içe, bir kısmı içeriden ve köşeler.
Değil.
Hadi bakalım bir de bunu ölçelim değil mi?
Ölçelim hocam.
Ölçelim ne kadar acaba? Bir de bunun tarihi fotoğraflarına bakacağız. Gel bakalım karşıya geç. Ne kadarmış metre? Çek bakalım. Hop üç metre bu. İyice ucuna. Heh, gel böyle. Şuraya kadar geleceksin bir daha. üç metre oldu gel. Bakalım kare mi dikdörtgen mi? Şuraya kadar gel. Şurası evet. Heh, biraz onu havada tut. Sana doğru çek. Buçuk. Burası dört buçukmuş. Evet not alalım onu. Dört buçuk metre olduğunu not alalım. Eni. Gel bir de buradan. Yani iki tane eni var doğal olarak değil mi? Evet aynı şekilde tutar mısın? Karşıdan. Gelin böyle sizler de gelin. Bu tarafa doğru sen notlarını alacaksın. Şurada elini tutar mısın? Gel. Ezgi, Ezgi tutsun Ezgi. Ezgi evet oradan alacağız. Kaç oldu? Bir buçuk. Demek ki neymiş bu? Dört buçuğa dört buçuk. O halde ne bu?
Kare.
Bu bir kare. Evet çok güzel. Peki buradaki bunun uzunluklarını ölçebilir miyiz? En azından taşlar standart mı onlara bakalım.
Hayır.
Gelin böyle. Gelin. Şöyle odaklan. yirmi yedi santim. Bakalım. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi yedi. Bir de şuna bakalım. yirmi sekiz. Yani taşlar da aşağı yukarı yirmi yedi yirmi sekiz santimetre. Gelin. Şu yapı nedir? Bak. Bu bir taş. Buna sarımsaklı, gül kurusu rengindeki sarımsaklı taşı diyorlar. Bu ne?
Mermer.
Bu bir mermer. Yukarıdaki kitabe ne? Taş mı, mermer mi?
Evet.
Sizce tahmin edin.
Taş.
Neden taş dedin?
Kabartmalı gibi duruyor.
Peki, şimdi şu taşa bakın, gel böyle sen de yaklaş. Bu taş, ben bunun etrafını oymaya kalksam deforme olur mu olmaz mı? Hangisi daha fazla deforme olur? Mermer mi daha fazla deforme olur, bu mu?
Bu.
Bu olur değil mi? Çünkü bu hakikaten mermer nedir? Daha dayanıklıdır. Sizce o zaman o kitabe ne olabilir?
Mermer.
Kaç kat bu? Şimdi telefonunu çıkarır mısın? Tarihi Çanakkale Saat Kulesi tarihi fotoğrafları de gel böyle. Kaç kat? Say bakalım. Kaç kat? Bir, iki, üç, dört. Dört kat ve en üstünde ne var?
Saat.
Çan Kulesi var. En üstünde değil mi? Çan Kulesi değil mi? Onu tabii buradan görmüyorsunuz da.
Evet.
Geriden baksak. Tarihi Saat Kulesi. Bir dakika ver bana. Ama tarihi. Bu onun aynısı. Ama burada bir tane var. Bakın burada kaç katmış? Burada kaç kat?
Dört.
Ne oldu? Kaçak kat mı çıkmışlar? Bakın saat neredeymiş eskiden? Şurada bir çizik görüyor musunuz?
Evet.
Aslında saat neredeymiş? Saat aslında oradaymış yani bir dönem.
Taş.
Evet, güzel bir soru. Neden böyle oldu?
Ee,
Sonradan bir kat daha bakın. Zaten belli. Yani bak şu kat saat oradaymış. Çizgilerden belli, izden. En üste alınmış sonradan. Zaten mimari tarz itibariyle farklı değil mi? bir, iki, üç. Dördüncü kat aslında şeyden daha farklı. Sonradan yükseltmek istemişler. Yani zaten Saat Kulesi'nin en büyük fonksiyonu ne? Ha? Ya yüksek olması ve yukarıdan da daha fazla insanı göstermesi demek ki yani usta bu yetmedi, biraz daha arttıralım demişler. Gelin böyle. Bir de şu yan taraflardan bakacağız. Gözünüz eşyalarda da olsun. Gelin şimdi bakın burada bir delik var. Burada bir de ne var? Üst tarafta. Çan. Bu nerede? Bu çanın şurada ileride bir kilise vardı. Onun çanı olduğu söylenir. Yani oradan buraya getirmişler. Tabii şey olmuyor yani. Nedir? Şu malzememi alıp geliyorum. Çok önemli. Yerlerini çal. Gel böyle. Gelin böyle. Bir de bunun giriş kapısına bakacağız. Bakın.
Bir girintili bir çıkıntılı yapmışlar. Şey, tutarlı mı?
Evet.
Böyle gelin biraz.
Bir saniye.
Evet. Tamam, sen ona bak. Şimdi bakın bu da kapısı. Kapısı Saat Kulesi'nin arkasında şu an kilitli.
Evet.
İçinde böyle demir merdiven var, onunla çıkıyorlar yukarıya. Hadi gelin böyle. Evet. Hemen birinci katın üstünde ne var? Birinci katın üstünde bir balkon var aslında yani.
Cam. Evet.
Burada bir idam sehpası olarak kullanıldığına dair birinin, yani birinin idam edildiğini okumuştum yani. Evet, Saat Kulemizi gördük. dört buçuk dört buçuk kare ebatlarında, değil mi? Küfeke taşından yapılmış. Kitabesi neyden yapılmış? Şimdi daha bakalım ve tamamlayalım bu turumuzu. Bakın kitabede yapıların şeyi anlatılır. Yani yapıların muhtevası kitabelerinde bahsedilir. Bakın ne varmış bunda?
Tabak.
Bak. Okuyacağız şimdi. Bunda saat var. Saati görüyorsunuz değil mi Osmanlıca?
Evet.
Saat var. Bir de rasat var. Rasat dediği, rasat dediği ne? Gözetleme. En üst, en üst tarafında rasat, yani gözetleme kulesi var. Başka? Çeşme var. Ayna var. Bak çeşmeyi görüyoruz. Bir de ayna varmış.
Aynen.
İlginç. Bir de ayna varmış. Yani ayna nasıl varmış gerçekten ben rastlamadım herhangi bir kaynağa. Fi tarihinde acaba diyorum burada bir parlak bir metal falan mı vardı?
Evet olabilir.
Belki de. Ee, başka ayna var, kıl dikkati. Bakın bir de afatı savaıktan. Savaık fırt, e, şimşek demek. Şimşeği engelleyen nedir en yukarıda? Paratoner, yaşa. Bir de paratoner varmış. Başka? Eylemek üzere konuldu aleti, alet dediği o paratoner. Bahusus Cemil Paşa. Yani Cemil Paşa yaptırmakta büyük emeği olanlardan biriymiş bu. Abdülhamit'ten sonra. Burada da Hameranol Zevki, yani Zevki dediği bu kitabenin şairi. Sistem şu. Kitabelerde dört kahraman olur. Bir, o, o yapıyı yaptıran kişi. İki, bu kitabeyi söyleyen şair, bu manzum şiirsel, o da Hameranol Zevki adeli, Zevkiymiş şair. Üç, Hattat. Ketebehu Recep Yesari. Solakmış adam. Yani Solak Recep Efendi bu kitabeyi yazmış. bin üç yüz on üç bin dokuz yüz bir denk geliyor bu hicri tarih. Bir de son olarak bakın iki tip yazma var. Ya yazıyı oyacaklar ya da etrafını. Bunu yazıya da şöyle geçiriyorlar. Recep Yesari bunu bir kağıda yazıyor. Yazının etraflarını böyle iğneyle deliyorlar. Kömür tozunu oradan geçiriyorlar mermere. Daha sonra düz bir çizgi çekip hakkak dediğimiz kişi, hani günümüzde mezarcıların yaptığı gibi mermeri oyarak harfleri belirgin kılıyor. Evet, bu kadar yeterli. Diğer notlarımızı, araştırma notlarımızı artık okulumuza gittiğimiz yerde yaparız.
Teşekkür ederiz hocam. Ben yazdım şeyleri.
Katılımınız için teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Teşekkür ederiz hocam.